Sağlıkta güvenin adresi Optimed evinize hoş geldiniz. Optimum sağlık güvencesi sağlarken hastanemizde bulunduğunuz müddetçe sizlerden bazı konular hakkında birkaç ricamız olacak. Ameliyat öncesi sigaranın bırakılması anesteziyi kolaylaştıracağı gibi ameliyat sonrası oluşabilecek komplikasyonları, akciğer rahatsızlığı ihtimalini, öksürme, soluk borusunun iltihaplanması, akciğerlerde ödem ihtimalini de azaltacaktır. Büyük ameliyatlar öncesinde hastanın birkaç gece öncesinden en az sekiz saat uyuması gerekir. Uyku, ameliyat sonrası iyileştirme sürecini de hızlandıracaktır. İşleminizden sonra uzun bir süre yıkanmamanız gerekebilir. Bu yüzden işlem öncesi akşam veya işlemin olacağı günün sabahı duş alınız veya banyo yapınız. Bu ciltteki bakteri oranını azaltacaktır. Operasyondan sonra ne kadar süre sonra yıkanmanız gerektiğini hastaneden ayrılmadan önce öğrenebilirsiniz. Operasyon öncesi gece saat yirmi dörtten sonra aç kalınız. Doktorunuz aksini söylemedikçe bir şey yiyip içmeyiniz. Operasyon sırasında mide dolu olursa besin veya suyun mideden çıkıp nefes borusuna gelmesi ciddi tehlikeler oluşturabilir. Su dahil hiçbir şey içmeyiniz. Bu kurala uymazsanız ameliyatınız gecikebilir veya ertelenebilir. Operasyon veya tedavi için hastaneye geldiğinizde halen kullanmakta olduğunuz ilaçlarınızı lütfen yanınızda getiriniz. Eğer diyabet hastasıysanız insülininizi yanınızda getirmeyi unutmayınız. Operasyon ve tedavi öncesi bilgilendirme formunu okuyun ya da okutun. Anladıktan sonra okudum, anladım ve kabul ediyorum cümlesiyle imzanızı atın. Bu sizlerin doktorunuzla aranızda yaptığınız bir uyum anlaşmasıdır. Açıklama istediğiniz her şeyi mutlaka sorun. Operasyon öncesi kullanmakta olduğunuz lens, gözlük, işitme cihazı, çıkabilen protez, diş, takı, toka gibi her türlü kişisel eşyanızın çıkması gerektiğini unutmayınız. Kıyafetlerinizi, iç çamaşırınızı çıkararak size verilen ameliyathane önlüğünüzü giyininiz. Evlilik yüzüğü dahil her türlü mücevher, para, değerli eşyanızı ailenize veriniz. Eğer yanınızda değerli eşyalarınızı verecek bir kişi bulunmuyorsa servis hemşiresiyle iletişime geçiniz. Servis hemşiresi size her türlü güvenli önlemleri alacaktır. Ameliyata gitmeden önce idrarınızı yapmanız ve bağırsaklarınızı boşaltmanız yapılacak ameliyat türüne göre önemlidir. Boşaltım yapılması gerektiğinde doktorunuz istem yapacak, servis hemşiresi de uygulamayı gerçekleştirecektir. Operasyon öncesi ilaç istemi yapılmışsa size ameliyat öncesinde ağız yolu, damar yolu ve kas içi yoluyla ilacınız uygulanacaktır. İlaç uygulama sonrasında lütfen ayağa kalkmaya çalışmayınız. Ameliyathaneye giderken sağlık çalışanı ve hizmetli personel ile birlikte ameliyat tipinize göre tekerlekli sandalye, sedye ya da yatağınızla birlikte sizi ameliyathaneye götüreceklerdir. Aileniz ya da arkadaşlarınız ameliyathane girişine kadar size eşlik edebilirler.
Yakınlarınız ameliyat süresince ameliyathane girişindeki bekleme alanında, odanızda ya da kafeteryada bekleyebilirler. Ameliyat durumu ile ilgili bilgilendirme odanızda bulunan T V üzerinden tarafınıza sağlanacaktır. Ameliyathanede geçen sürenin önemli bir bölümü ameliyat öncesi hazırlığı ve ameliyat yerinin steril bir şekilde hazırlanması ve örtülmesi, ameliyat bittikten sonra ise uyanma için gerekli bir süre olacaktır. Ameliyatın büyüklüğüne göre bu süreler değişebilir. Ameliyatlar narkozlu ya da narkozsuz yapılmaktadır. Narkozda siz uyumakta ve hiçbir şey duymamaktasınız. Ama spinal ya da lokal uyuşmada ağrı ve acı hissetmeksizin her dokunmayı hissedersiniz. Ameliyat bittikten sonra doktorunuz yakınlarınıza bilgilendirmeyi servisteki odanızda yapacaktır. Odanıza döndüğünüzde servis hemşiresi ilk yirmi dört saat daha sık olmak üzere yaşam bulgularınızı ve ameliyat yerinizi kontrol edecektir. Bazı ameliyatlarda ameliyat sahasındaki kanamaları dışarı almak için dren konmaktadır. Bu sizin güvenliğiniz içindir. Ameliyattan sonra bir miktar ağrınızın olması doğaldır. Bu rahatsız edici durum hekiminizin uygun görmesi halinde hasta kontrollü ağrı kesici cihazı, damar yolu ya da kas içi ilaç uygulamasıyla sonlandırılacaktır. Ağrınız olduğunda hemşirenize haber veriniz, acı çekmeyiniz. Anestezi ve cerrahi işlem sindirim sisteminizi yavaşlatacaktır. Önce damar yoluyla beslendikten sonra size sıvı gıdalar verilecektir. Daha sonra tolere etmenize ve sindirim sistemi hareketlerinize göre normal diyetinize geçilecektir. Yataktan kalkmanıza izin verildiğinde hemşireniz size yardımcı olacaktır. İlk yataktan kalkma anında yavaş hareket ediniz, yalnız kalkmayınız ve hemşirenizi bekleyiniz. Hemşireniz size nasıl ayağa kalkmanız gerektiğini anlatacak ve eşlik edecektir. Sonraki yataktan kalkışlarınızda öncelikle yatakta doğrulduktan sonra yatak kenarında bir süre oturunuz. Baş dönmeniz olmazsa hemşireniz ya da yakınınızla birlikte yürümeye başlayınız. Hastaneden çıkarken epikrizinizi, var ise reçeteniz ve raporunuzu, ne zaman kontrole geleceğiniz, ne zaman aktif yaşama başlayacağınız ve hangi hareketleri yapmanız gerektiği taburculuk özeti ve tedavi sonrası hasta eğitim formu ile size anlatılacaktır. Bir nüshası size teslim edilecektir. Sormak istediğiniz sorular için gerektikçe hekiminize ve hastanemize başvurabilirsiniz. Hastanede yattığınız sürece istenmeyen olayların oluşmaması ve düşme riskinizi azaltmak adına hastanemize kabulünüz esnasında hastane genel kuralları ve tedavi süreciniz hakkında sizinle ilgilenecek hemşire tarafından bilgi verilecek ve düşme riski analizi hemşireniz tarafından yapılacaktır. Hastalarımızın yürüme, tuvalet ihtiyacı, ayağa kalkma ve tetkik gibi durumlarda kişiyi yalnız bırakmamanız ve eşlik etmeniz gerektiğini unutmayınız. Düşmelerin önlenmesi Ve her koşulda hemşirelerimize haber vermek adına hemşire çağrı zilini her daim yanınızda bulundurmanız gerektiğini unutmayınız. Yatak kenarlıklarının her daim yukarıda kalması gerektiğini, ayağa kalkılması gereken durumlarda yatak kenarlıklarının hemşire tarafından indirilmesi gerektiğini unutmayınız. Düşme riski tespit ettiğimiz hastalarımız için düşen adam figürü resmi kullanılır. Lütfen resmi çıkarmayınız. Çeşitli nedenlerle hastanızın yanından ayrılmanız gerektiğinde servis hemşiresine gerekli bilgilendirmeyi yapmayı unutmayınız. Hastada gözlemlediğiniz bilinç bulanıklığı, hafıza kaybı, uyku hali, baygınlık gibi oluşan durumlarda yetkililere haber verilmesi gerektiğini unutmayınız. Ameliyat sonrası ilk kez ayağa kalktığınız ya da birimler arası transferiniz gerektiğinde görevli personelin yanınızda olması gerektiğini unutmayınız. Enfeksiyon riski açısından hastanemize canlı çiçek kabul edilmemektedir. Bu konudaki desteğiniz için şimdiden teşekkür ederiz. Hastanemize ait eşya ve malzemelere lütfen zarar vermeyiniz. Unutmayınız ki eşya veya malzemelere zarar verirseniz tüm hasarlar için gerekli maliyet size aittir. Odalarınızda bulunan televizyonların seslerini açmayınız ve diğer hastaları rahatsız etmeyiniz. Hastane içerisinde tütün kullanımı yasaktır. Doktorun ve hemşirenin izni olmadan dışarıdan yiyecek, içecek, ilaç vermeyiniz ya da uygulama yapmayınız. Sizlerin adına tanımlayıcı olan kimlik bileklikleri güvenliğiniz açısından önem taşımaktadır. Tarafınıza yapılacak her uygulama öncesi ve hastaneden taburcu olurken bilekliğiniz üzerinden kimlik doğrulama yapılacaktır. Bileklik takıldığında istenmeyen alerji gerçekleşir, zarar görür ya da kaybolursa servis hemşiresine muhakkak bilgi veriniz. Kimlik bilekliği takmak istemezseniz yazılı bir beyanla hastanemize bilgilendirme yapmanızı rica ederiz. Odanıza girdiğinizde servis hemşireniz size gerekli tüm tanıtım ve bilgilendirmeleri yapacaktır. İbadetinizi gerçekleştirmek için ikinci blok dördüncü katta bayan ibadethane, ikinci blok beşinci katta ise erkek ibadethanesi bulunmaktadır. Odanızda duş almak istediğinizde gerekli olan havlu, sabun ve şampuan için servis hemşirenize bilgi vermeniz yeterlidir. Gerekli teminatı kendileri sağlayacaktır. Odanızda tek kullanımlık terlikleriniz bulunmaktadır. Refakatçınız için dolabın içerisinde yastık ve battaniye gibi gerekli tüm materyaller bulunmaktadır. Refakatçi yatağının açılması için birimde bulunan hizmetli personele bilgi vermeniz yeterlidir. Sizlere gerekli yardımı sağlayacaklardır.
Odanızda havalandırma ve ısıyı sağlamak adına klima bulunmaktadır. Size uygun ısıyı sağlayabilirsiniz. Odalarınızda bulunan televizyondan hastane tanıtım, emzirme eğitimi ve oda tanıtım videolarını izleyebilirsiniz. Erkek hastalarımız için saç sakal tıraş hizmeti dışarıdan sağlanmaktadır. Hizmet almak istediğinizde birim sorumlu hemşiresine bildirmeniz yeterlidir. Hastanemizde sizlerin her türlü doğal afet, yangın gibi durumlarda güvenliğinizi sağlayacak tüm önlemler alınmıştır. Acil durumlarda çıkış kapılarından geçişleri sağlayınız ve birim sorumlu hemşirenizin verdiği talimatlara uyunuz. Hastanede bulunduğunuz sürece atık yönetimine özen göstermenizi rica eder, şimdiden işbirliğiniz için teşekkür ederiz. Her türlü kirlenmiş olan, kan ve kan ürünlü olan atıklarınız, kullandığınız eldiven, maske ve önlüklerinizi kırmızı poşetli olan tıbbi atığa, plastik her türlü atığınızı sarı poşetli olan plastik atığa, kağıt ve ambalaj ürünlerinizi mavi kağıt atığa, evsel nitelikli çöp sayılan atıklarınızı evsel atık yazan siyah poşete atmanızı rica ederiz. Cep telefonu ekranlarınızı odanızdaki televizyonlara yansıtabilirsiniz. Netflix gibi uygulamalardan film izlemek için hemşire deskinden ilave cihaz temin edebilirsiniz. Odanıza geldiğiniz an yatağınız ve çağrı butonu ile ilgili kat tıbbi sekreterimiz sizi bilgilendirecektir. Yatak başınızda bulunan hemşire çağrı butonundan kırmızı bölüme basarak tıbbi ihtiyaçlarınız dahilinde hemşirenizi odanıza çağırabilirsiniz. Ayrıca tuvalet ve banyo bölümlerinde kullanacağınız acil çağrı ipi bulunmaktadır. Hastanemizde kahvaltı servisi sabah altı yedi, öğle yemeği on bir on iki, akşam yemeği servisi ise on yedi on sekiz saatleri arasında görevli personel tarafından sağlanmaktadır. Hastanemiz içerisinde bulunan kafeteryamız yirmi dört saat hizmet vermektedir. Sabah dokuz akşam beş saatleri arasında kafeterya personeli tarafından siparişleriniz konusunda size yardımcı olunurken, akşam beşten sonra kafeteryamız self servis olarak hizmet vermektedir. Kafeteryamızdan odanıza sipariş vermek için on on üç dahili numarayı aramanızı rica ederiz. Hastanemizde bulunduğunuz sürece bizlerin misafirisiniz. Tedaviniz boyunca ihtiyaç duyduğunuz her anda sizlerin yanındayız. Sağlıklı günler dileriz.